Herkese PS3 Hikayesi'nden merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2021'de PlayStation 3 alınır mı? Aslına bakarsanız konu içeriğimiz bu ama sadece bu yönden bakmamız da yanlış olur. Neden mi? Çünkü sadece PlayStation 3 dünyada yok. PlayStation 4, PlayStation 5, PlayStation 2'ye biraz daha geriye gidersek PlayStation 1 varsa tabii. Onun dışında Xbox, Xbox serileri ve bilgisayar ve konsol oyunlarının dışında mini konsol oyunları ve telefonlar arkadaşlar. Sadece o yönden bakarsak PlayStation 3 alınır mı videosu olmaz. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar PlayStation 3 fiyatları arttı. Tabii bunun en büyük nedeni koronadan kaynaklı. Sadece PlayStation 3 fiyatı artmadı. PlayStation 4 fiyatı, PlayStation zaten 5 biliyorsunuz. Yurt dışında 5000 lira iken Türkiye'ye 8000 liraya geliyor ama aracılar arasında 10.000 liranın üzerine çıkabiliyor. Ama burada en makul hangisi derseniz onu biraz ilerleyen konularda söyleyeceğim. Ama şöyle bir bakarsanız korona döneminde evde kalıyoruz, sıkılıyoruz, canımız sıkılıyor. İşte çocuklarımız bilgisayar istiyor, çok pahalı. Oyun bilgisayarları biliyorsunuz 5000 liradan 10.000 liraya kadar çıkıyor. Ama eğer toplama bilgisayar yapabilirseniz ve anlıyorsanız 3000 liraya kadar da 2000 liraya kadar da kurtarabildiğiniz yerler oluyor. Ama burada girelim konsol oyunlarına. Ucuz bulabilirsiniz ama herkese tabii güvenemezsiniz. Benim kanalımda biliyorsunuz zaten her şey ücretsiz, sunum da ücretsiz. Şunu belirteyim. Yani sunumumuza dönersek 2021'de PlayStation 3 alınır mı? Diğer platformlara bakarsak PlayStation 3 biraz daha uygun. Neden mi? Çünkü 1600 liraya PlayStation 4 alabilirken şu an 3000 lira veya 2600 lira civarında PlayStation 4 ve Pro. Tabii buna daha öncesinden PlayStation 3 fiyatları da tabii artmış değil, artmadı değil. Yani arttı. Çünkü ben mesela PlayStation 3'ümü 320 GB'tı. 450 liraya aldım. İkinci el olarak PlayStation Cafe'den. Ama şu an 1000 ve 1000 lira üzeri. Onu söyleyebilirim. Ederi ne kadardır? Ederi 1000 liradır arkadaşlar şu an en fazla. Benim bütçem. Ederi en fazla 1000 lira. 800'e de bulabilirsiniz. 600'e de bulabilirsiniz ama 600 belki sıkıntı yaratabilir. Tabii bunun şey olarak da fiyatlar düşebiliyor. Birinci kasa, ikinci kasa, yeni kasa, eski kasa olarak da düşebiliyor. Şu an en ideal sürümler zaten biliyorsunuz Slim ve Super Slim. En son çıkan PlayStation 3 kasaları sorunsuz. Onları zaten öneririm. Onları almanızı öneririm başta. Peki PES 2021 diyecektim.
2021 yılında gerçekten de alınabilecek şey PlayStation 3. Neden mi? Çünkü PlayStation 4'te PSN bir aylık ücretsiz. Onun dışında aylık olarak bir ücret veriyorsunuz ama ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Gerçi bilmiyorum ne kadar olduğunu. Ama evet, PlayStation Network ücretli. Ama PlayStation 3'e bakarsak PlayStation 3'te PlayStation Network hiçbir zaman ücretli olmadı ve hala da ücretsiz. GTA 5'i online oynayabiliyorsunuz. FIFA 2019 daha geçen gün online oynadık. Arkadaşlarla beraber daha yeniyim. Yenildim. Ama dediğim gibi PlayStation 3 alabilirsiniz. Oyunlarınızı kurabilirsiniz. Ama şu da olabilir ilerleyen süreçte. Tam kesin ve net bir şey söylemiyorum. Ne olabilir? Online'ı kalkabilir. PlayStation Network artık PlayStation 3'ten kalkabilir. Ha, o zaman fiyat düşer mi? Daha da düşebilir. Ona hiçbir şey diyemem. Ama dediğim gibi şu an alınabilecek en uygun platform bence PlayStation 3. Çünkü çok fazla fiyatı artmadı. Neden artmadı biliyor musunuz? Bakın 450 TL'den 1000 liraya, yani arada 550 lira falan fark var. Lakin 1600 liraya aldığınız PlayStation 4 şu an 3000 lira. Yani aradaki uçuruma bakın. İki tane PlayStation 4 alıyorsunuz neredeyse. Onun dışında PlayStation 5'i hiç katmıyorum. Alabilecek durumum benim bile yok daha. YouTuber olduğum halde benim bile yok. Ama Xbox alabilirsiniz. Bakın Xbox da iyi. Ama Xbox'tan önce kullanmadım. Ne kadar fiyatı arttığını da inanın bilmiyorum. Eski oranla ne kadardı, yeni oranları ne kadardır bilmiyorum. Çünkü bazıları gerçekten oranı çok düşük, bazıları oranı çok yüksek tutuyor. Çok yüksekten zaten satılmıyor ama koronadan önce Xbox alınır mıydı? Evet alınırdı. Koronadan önce PS4 de alınırdı. PlayStation 3 2021'de alınabilir mi? Alınabilir. Online oynanıyor mu? Hala online oynanıyor. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Korona döneminde insanları biraz belki rahatlatmak için online'ı kapatmıyor olabilirler. Ama bu korona bittikten sonra kapanır mı bilemem. Şunu da söyleyeyim. PlayStation 3 illaki alın demiyorum. Ama alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Ama alırken lütfen dikkatli olun. Herkese güvenmeyin. Elinize alın, deneyin, oynayın. En az bir saat yani yarım saat falan oynayın. İşte bir ses sorunu var mı? Donma kasma var mı? Oyunlarda akıcılık nasıl? İşte mesela HDMI'ları bozuk mu? Bilemiyorsunuz, bilemiyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Adamla anlaştınız, mesaj attınız, görüşüyorsunuz. Adamda iki tane PlayStation'da olabilir. Veya adam PlayStation'cı olabilir. Gerçek PlayStation'ı gösterdiği PlayStation'ı vermez size.
Değil mi? Gerçek gösterdiği PlayStation'ı vermeyebilir size. Yani o yüzden deneyin arkadaşlar. Kimseye bu devirde güvenmeyin. Ben zaten yaşadığım için biliyorum. Kimseye cidden güvenmeyin. Evet arkadaşlar, hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan da kanalımıza abone olmayı, yan bildirimlerden de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.